Yanındaydı. Allah razı olsun, böyle hepimizi temsilen hastanedeydi. Ee, ve yirmi beşinde de Karaman'a götürüldü, orada defnedildi. Tabii Bekir Sıtkı Erdoğan'ın biyografisi çok uzun. Ben e, sadece gençler için bir iki cümleyle özetlemek istiyorum. bin dokuz yüz yirmi altı Karaman doğumlu. Temel eğitimini aldıktan sonra askeri okullarda okudu ve orduda uzun yıllar görev yaptı. Emekli albay olarak. Emekli, emekli albaydı. Evet, mikrofon her zaman yapıyor bunu. Belki onun da bir şeyidir, bir geleneğidir.
Onun emekliliği gelmiş ya.
Evet. Nasıl hocam?
Emekliliği geldiyse mikrofon.
Evet. Emeklilik deyince alındı mı yoksa mikrofonda? Emekli edilmek
Timaşı masraf kapısı açmayalım.
Ahmet Hamdi Tanpınar şeyinde böyle oldu. Dedim ki bu mikrofonun azizliği ne böyle? Oradaki görevli dedi ki bu kadar insan geliyor.
heyecanlanıyor.
Adam başı üç kuruş verseniz yeni bir mikrofon alınır dedi.
Doğru, timaşı masrafa sokmayalım.
Hatırladım.
Hocam inşallah onu da halledeceğiz. Onu halledeceğiz.
Ben zor böyle okuma gözlüğü fazla var.
Siz konuşun, yine sesiniz duyuluyor.
Evet, evet, tabii tabii.
Geliyor geliyor.
Efendim, e, Dostlar Başına ve Bir Yağmur Başladı isimli eserleri yıllar önce yayınlanmıştı. E, belki elli yıl önce. E, vefatına kadar yeni kitabı pek çıkmadı. Bir dergi sadece bir kitabını yayınladı. Şimdi inşallah e, Akıl Fikir Yayınları bütün eserlerini neşredecek. E, tabii Dostlar Başına var. Bir Yağmur Başladı ve uzun yıllar emek verdiği divanı var Bekir Sıtkı Erdoğan'ın. O divanı da neşredilecek. Bir de başta Kubbealtı Mecmuası olmak üzere birçok dergide neşredilen rubaileri vardı. O rubailer de inşallah Sabır Sarmaşıkları adıyla yine aynı yayın evinden çıkacak. Dolayısıyla e, bu Eylül ayında iki kitabı e, neşrediliyor. İnşallah sene sonuna kadar diğer iki kitabı yayınlanacak. Böylece dört kitabı Bekir Hoca'nın e, çıkmış olacak. Halil Gökkaya kardeşimiz de onun biyografisini hazırlıyor. E, böylece hocanın ilk biyografi kitabı da e, gün ışığına çıkmış olacak. Efendim, e, tabii bu akşam çok değerli misafirlerimiz var. Görüyorsunuz, değerli üstadlarımız var. Ben sözü daha fazla uzatmayacağım. Hemen en yakın dostlarından başlamak üzere e, mikrofonu vereceğim. Yavuz Bülent Bakiler büyüğümüz. Bekir Sıtkı Erdoğan'ın en yakın dostlarındandı. Gerçekten ben şahidim. E, birbirlerini çok severlerdi. Dolayısıyla hocamızın e, hislerini, duygularını, düşüncelerini dinleyeceğiz. Daha sonra diğer üstadlarımıza geçeceğiz. Hocam buyurun.
Aziz misafirler, Cumhuriyet devri edebiyatımızın üç önemli Ahmet'i var, biliyorsunuz. Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Kutsi Tecer ve Ahmet Muhip Dıranas. Ben Ahmet Hamdi Tanpınar'la tanışamadım. Yüksek tahsilimi Ankara'da yaptım. O İstanbul Üniversitesi'nde vazifeliydi. Bir tek defa olsun görüşmemiz mümkün olmadı. Ahmet Kutsi Tecer, Sivas'ta Milli Eğitim Müdürü olarak çalışmış. Ben o yıllarda emekleme durumundaydım. Ahmet Kutsi Tecer'i de şiirleriyle tanıdım. Ahmet Hamdi, Ahmet Muhip Dıranas'la Ankara'da Hisar Dergisi'nde bir yakınlığımız oldu. Bizim devletimiz bazen büyük yanlışlıklar yapıyor. Yurt dışında ve yurt içinde aziz devletimiz kendisine en çok kimler düşmansa onları yanına davet etmeye çalış, çalışıyor. Zaman zaman bu tavırlarının dışına çıktığı da oluyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında aziz devletimiz Dışişleri Bakanlığı ve Kültür Bakanlığı olarak beni Yugoslavya'ya gönderdiler. Orada bir şiir makinesine katılmam için. Döndüm geldim. Orada gördüklerimi arkadaşlarıma anlattım. Anlattıklarımı çok önemli buldular ve bunun mutlaka yazılmasını istediler. Ben de üç beş satır yazmasındansa kırk elli sayfa okumayı tercih eden bir adamım. Zorla, Mehmet Çınarlı'nın zoruyla Hisar'da Yugoslavya intibalarımı, hatıralarımı yazmaya başladım. Büyük ilgi gördü. Tahminlerimin üzerinde çok büyük ilgi gördü. Ahmet Muhip Dıranas da yazılarımı dikkatle okuyanlar arasındaydı. Hakkında mültefit cümleleri oldu. Üsküp'ten Kosova'ya kitabı münasebetiyle kendisiyle zaman zaman merhabalaşmaya başladık. Bir gün Kızılay'da kendisi beni yanına çağırdı ve dedi ki Yavuz Bülent, bir Fransız yazarının bizimle ilgili bir tespitini okudum ve çok üzüldüm. Adam diyor ki, dikkat buyurun lütfen, bir Türk İsviçre Medeni Kanunu'na göre doğar, büyür, nişanlanır, evlenir, boşanır, miras sahibi olur. Neye göre? İsviçre Medeni Kanunu'na göre. Bu Türk bir suç işlediği takdirde İtalyan ceza kanunlarına göre mahkum edilir veya beraat eder. Ticaret hayatına atıldığı zaman Alman ve Fransız hukukundan istifade eder. Öldüğü zaman da İslam hukukuna göre defnedilir.
Bunu anlattıktan sonra Ahmet Muhip Dıranas dedi ki, bizim cenaze merasimlerimize de Batı dünyasının gelenekleri, adetleri karışmaya başladı. Bundan büyük üzüntü duyuyor. Ne demek dedi, nasıl dedi o ölülerin başında saygı duruşunda bulunuyoruz, ellerimizi yanımıza yapıştırarak put gibi bekliyoruz. Bu Batı'nın geleneklerinin bize bulaşması manasına geliyor. Bundan büyük üzüntü duyduğumu anlatmak istiyorum. Sen ne düşünüyorsun dedi bana. Aynen sizin gibi düşünüyorum aziz hocam dedim. Fakültede okuduğum yıllarda ben de istedim ki bir Türk Medeni Kanunu olsun. İstedim ki bir Türk Ticaret Hukuku olsun. İstedim ki bir Türk Ceza Kanunu olsun. Ama maalesef Cumhuriyetimizin ilanından sonra bizi sevk ve idare eden kimseler bizim geleneklerimizi, göreneklerimizi de bir tarafa bırakarak gerçekten Batı'nın adetlerini bize taşımış oldular. Aziz misafirler, Ahmet Muhip Dıranas'la bu görüşmemizin üzerinden galiba iki ay gibi bir zaman geçti. Bir gün evimde otururken Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Cüneyt Gökçer tarafından arandım. Bana dedi ki, Ahmet Muhip'i kaybettik. Cenazesi, tabutu şimdi Büyük Tiyatronun salonunda bulunuyor. Başında bir merasim yapıyoruz. Siz de herhalde burada bulunmak istersiniz. Size haberdar ediyorum. Ne demek dedim, şerefle elbette hemen çıkıyorum. Arabaya atladım ve gittim Büyük Tiyatro'ya. İçeriye girdiğim zaman gördüm ki merasim başlamıştı. Çünkü Ahmet Muhip Dıranas'ın tabutunu bir masa üzerine koymuşlar. Başında, başucunda Cüneyt Gökçer konuşuyor. Devlet Tiyatrosu'nun sanatçıları da onun yanında, önünde ellerini yanlarına yapıştırarak put gibi kendisini dinliyor. Dinliyorlar. Ben hemen kapının kenarında kendime bir yer buldum. Baktım orada da üç tane hadame, hademe duruyor. Sakın çocuklar ayrılmayın dedim bir tarafa. Cüneyt Bey'in konuşması bitti. Bir talimatı oldu devlet tiyatrosu sanatçılarına. Şimdi de hepiniz teker teker Ahmet Muhip Bey'in önünden saygı duruşunda bulunarak geçeceksiniz. Bütün tiyatro sanatçıları geldiler. Ahmet Muhip Bey'in karşısında durdular. Ellerini yanlarına yapıştırdılar. Başlarını önlerine eğdiler ve çekildiler. İçimden dedim ki, ey gidi Ahmet Muhip Dıranas, iki ay kadar önce bana Yenişehir'de geleneklerimizin, göreneklerimizin nasıl elimizden alındığını, cenaze merasimlerimize bile Batı'nın adet ve Örflerinin, ananelerinin bulaştığını şikayet babında söylemiştim. Şimdi bugün burada senin aziz naaşın karşısında da aynen biz batıdaki gibi bir takım tavırlar içerisinde bulunuyoruz. İnanıyorum ki bundan ruhun ızdırap duymaktadır. O devlet tiyatrosu sanatçılarının görüşmeleri, daha doğrusu saygı duruşları bittikten sonra ben büyük tiyatro sanatçılarının, büyük tiyatro e, müstahdemlerine dedim, çocuklar şimdi sıra bizde. Gidip Ahmet Muhip Bey'in Aziz Nasık karşısında duracağız. Bir Fatiha ve üç İhlas okuyarak vazifemizi yerine getireceğiz. Biz de geldik, ellerimizi kaldırdık, Fatiha okuduk, üç İhlas okuduk. Bizden sonra cenazesini alıp Hacı Bayram Camii'ne götürdüler. Orada namazı kılındıktan sonra Sinop'a gönderildi. Bunu neden söylüyorum? Aradan aşağı yukarı otuz küsur yıl geçmiş olmasına rağmen bütün samimiyetimle söylüyorum. Ahmet Muhip Bey'den bir mısra aklıma geldiği zaman veya Ahmet Muhip Bey'in ismini hatırladığım zaman içimde bir takım acıların kımıldadığını hissediyorum. Onun vefatından otuz küsur yıl sonra Bekir Sıtkı Erdoğan'ı kaybettik. Mehmet Nuri Yardım kardeşimin ifade ettiği gibi benim çok aziz ağabeylerimdendi. Ben onu ilk defa bin dokuz yüz elli yılında Sivas'ta ortaokulun son sınıfındayken tanıdım. bin dokuz yüz elli beş yılında Ankara'ya geldiğim zaman, hukuk fakültesine kaydımı yaptırdığım zaman yapılan şiir makinalarında onunla tanış oldum, tanışmış oldum. bin dokuz yüz elli yılından, affedersiniz bin dokuz yüz elli beş yılından vefat ettiği güne kadar bir ağabey kardeş münasebeti içerisinde olduk. Bu arada bir tespitimi arz etmek istiyorum. Sakın başka şair arkadaşlarım bundan alınmasınlar. Bizim şüera grubu arasında çok psikopat adamlar vardır. Kendilerini dünyanın mihveri olarak kabul ederler ve kendilerinin dışında herhangi bir kimsenin anılmasını, kendisinden bahsedilmesini katiyen istemezler. Ankara Hukuk Fakültesi'nde okuduğum yıllar içerisinde fakültedeki şiir makinalarını ben hazırladım, mikrofona ben getirdim, şairlerimizi ben davet ettim. Başıma gelmeyen kalmadı bizim şair abilerimizin yüzünden. Çünkü bir takım şairlerimiz kendilerinin mutlaka üçüncü sıra, sırada davet edilmesini isterlerdi. Birinci sırada eğer toplantıda varsa Halide Nusret Zorlutuna, ikinci sırada Arif Nihat Asya, üçüncü sırada işte kendilerini dünyanın mihveri kabul eden o şair kimseler. Eğer onları üçüncü sırada davet etmezseniz kıy- kıyametler kopuyor.
Bana bu konuda çok hücumlar olmuştur. Komünist diyenler olmuştur. Beni vatana ihanete suçlayanlar olmuştur. Neden? Kendilerini üçüncü sırada davet etmediğim için. Hiç unutmadığım olaylardan birisidir. Mesela bunlardan birisi Osman Atilla. Herhangi bir şehre Osman Atilla'nın da bulunmuş olduğu bir ekiple gittiğimizde Osman Atilla derhal ekipten ayrılır ve o şehrin gazetelerini ziyarete giderdi. Kendisi tek başına. Sonra şehirde yapılacak olan şiir matinası münasebetiyle şairlerin isimlerini söylerdi, yazdırırdı. Mutlaka tabii kendi ismini de başa söylerdi. Sonra gazetede o haber çıktıktan sonra buna çok şahit oldum. O haberi keser cebine koyar. Herkese Ankara'da gösterirdi. Bak abin bütün Anadolu basınında biliniyor. Bak abinden nasıl bahsediliyor diye. Osman Atilla gibi o düşüncede olan başka kimseler de oldu. Ama ben bin dokuz yüz elli beş yılından vefat ettiği güne kadar Bekir Sıtkı ağabeyimin de, ağabeyimden şu veya bu toplantıda kendisini şu sırada veya bu sırada davet etmemi istemesine dair hiçbir talebiyle karşı karşıya kalmadım. Son derece ağırbaşlı, son derece tevazu sahibi olan bir insandı. O bakımdan onunla yakın dostluğumuz hiçbir kesintiye uğramadan devam etmiştir. Yalnız, yalnız Ahmet Muhip Dıranas'ın vefatından otuz küsur yıl sonra Bekir Sıtkı Erdoğan ağabeyimiz Hakk'ın rahmetine kavuşunca onun aziz naaşını Üsküdar'ın Selimiye Camii'nden kaldırdılar. Ben de diğer arkadaşlarım gibi Selimiye Camii'ne gittim. Orada gördüm ki bir paşanın da, o paşayı da çok yakından tanıyorum, bir paşanın da cenazesi orada. Namaz kılındı. Sonra askeri bir merasimde kaldıracağız dedi. Ben istedim ki, ben arzu ettim ki Bekir Sıtkı abimizi omuzlarımızda hiç olmazsa yedi adım taşımış olayım. Bizim resmi merasimlerimize maalesef Batı anlayışı gelip hakim olduğu için o huzurdan, o zevkten mahrum kaldık. Bir tarafta cenaze namazından sonra bir tarafta biz bekledik onun aziz naaşını. Dört asker omuzladı ve dışarıya çıkardılar. Sonra kalabalık Bekir Sıtkı abimizin ve paşamızın manevi huzurunda selam duruşuna geçtiler. Oradan top arabalarına konuldu ve nefret ettiğim bir özellikle, bir tavırla cenazeler kaldırıldı. Chopin'in ölüm marşı. Bana göre ölülerimizi Chopin'in ölüm marşı ile kaldırmak, onları ikinci bir defa, hele Bekir Sıtkı Erdoğan gibi bir abimizi kırkıncı bir defa öldürmek demektir. Batı dünyası, dünyası kendi cenazelerini Chopin'in ölüm marşıyla kaldırsın. Hiçbir itirazım yok. Onların gelenekleri öyle, onların inanışları öyle. Saygılı olmak lazım. Ama biz kendi ölülerimizi kendi omuzlarımızda tekbirlerle, tehlillerle alıp götürürüz. Bekir Sıtkı Erdoğan'a böyle bir merasim yapılmaması ve onun Chopin'in ölüm marşıyla kaldırılması, öyle sanıyorum ki ölünceye kadar içimde derin bir yara olarak acısını devam ettirecektir. Bu münasebetle bunu söylemek istiyorum. Bir.